Ya insan hakları olmayan bir yerde bir rakam söyleyemiyorum ki ben.
Tayyip'e suç bulmasınlar. Suçlu Tayyip diye millet, millet. Bütün şu millet var ya, hep bunlar.
Yüzde sıfır olmalıdır. Biz hepimiz iflas etmişiz.
Yazık günah bu millete ya.
Bunun altından nasıl kalkacak? Nasıl enflasyon olmasın ya?
ENAG enflasyon rakamlarını nisan ayında yüzde dört, yıllık bazda ise yüzde yetmiş üç olarak hesapladı. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce enflasyon yüzde kaç?
Şimdi enflasyon ortamlarındaki yüzdeler, çevrenize bakınca zaten enflasyonu görebiliyorsunuz. Öyle değil mi? Yüzde on mutlu, yüzde doksan mağdur. Ama yine de biz milliyetçi insanlarız biz. Yani devletimiz var olsun, milletimiz de sağ olsun. Ama şimdi şöyle bir bakıyorum, enflasyonun resmi açıklamalara göre gayri resmi ticaretlerle alakası yok. Dediğimi anladınız mı? Yani kara borsa bir ticaretin içindeyiz. üç liralık şeyi on bir liraya da alabiliyorsunuz. üç liralık şeyi yirmi liraya da alabiliyorsunuz. Bunda e, tabii tepedekilerin çok suçu yok. Yani idari işlemlere bakan insanlar açıkladıkları gün bir de marketleri gezseler bence çok iyi olur. Ya insan hakları olmayan bir yerde bir rakam söyleyemiyorum ki ben. Kimin ne dediği çok önemli değil ki yani. Normal standart satılan bir ürünlere bakar mısınız? Hiç yerinde duruyor mu? Bir yerde yirmi beş lira, bir yerde otuz dört lira. Yani tabela farkı çok fark ediyor. Üst seviye vergi dairesi memurlarının çok çok müdahale etmesi lazım. Ama yani şunu söyleyeyim ben size. Bir millet devletsiz olmaz, bir devlet milletsiz olmaz. Anayla baba gibi, babayla oğul gibi dediğimi anladınız mı? Yani insanlar huzursuzsa eğer orada yenen hiçbir şeyin tadı olmaz.
Fiyatları kim artırıyor biliyor musun? Mal sahipleri, toptancılar, onlar artırıyor. Türkiye'yi bu duruma getiren var ya, büyük toptancılar. Onlar yapıyor. Millet olarak hep baykot yapılsa, ah keşke öyle bir yapan olsa tüm Türkiye işi olur. Bunda başbakanın hiç kabahati yok. Bunu bizim milletimiz yapıyor, milletimiz. Yalnız Tayyip'e suç bulmasınlar. Suçlu Tayyip diye millet, millet. Bütün şu millet var ya, hep bunlar. Enflasyonu yükselten de, indiren de, düşüren de o. Tayyip gibi bir daha bulunmaz, mümkünatı yok. Tayyip gibi bulunmaz. Allah razı olsun, ömrüne ömür katsın kurban olduğum Allah. Ben Tayyip'i çok seviyorum. Abdestli, namazlı, dindar, milletini seven, memleketini seven, hayır işlerle uğraşan, daha ne diyeyim?
Yüzde sıfır olmalıdır. Biz hepimiz iflas etmişiz. Şu an borçlar borcunu ödeyemiyor, alacaklar alacağını alamıyor. Yani sürünüyoruz sokaklarda. Yapılacak bir şey yoktur.
Bizden avro doları alıyorlar. Yani binde dörtle, binde ikiyle, yüzde sekizle satıyorlar. Bütün bankalar. E, o zaman bu para burada durur mu? Benim babam yurt dışında kazandığı bir para.
Anladı. Onların hepsi yurt dışına çıkıyor. Kürem kürem. Enflasyon artıyorsa e, euro doların da artması gerekir. Yani bu kadar milleti sıkıştırmanın alemi yok ya. O zaman para kaçıyor, yurt dışına kaçıyor. Krediye ihtiyacın varsa gittiğin zaman yüzde sekiz senden faiz alıyor. Binde dört, binde iki ile de alıyor. E, bu kadar ahlaksızlık olmaz ki yani. Yazık, günah bu millete ya. Bu millet ne oluyor? Fırsatını buldukça parayı yurt dışına kaçırıyor.
Yüzde on, yüzde yirmi yeter yani. Fazlası fazladır yani.
Peki enflasyon Evet.
Zaten kaldıramıyor millet bunu ya.
Peki enflasyon hakkında neler düşünüyorsunuz?
Geleceğini de bilmiyorum. Kimse bilmiyor yani. Bir bugün Kayseri Belediyesi'nde bir metreküp su otuz lira olmuş. Bunun altından nasıl kalkacak? Nasıl enflasyon olmasın?
Ufacık bir şey alıyorsun yüz liraya, iki yüz liraya şey alamıyorsun. Yani en büyük para yok gibi bir şey. yirmi lira şu andaki değeri. Onun için boş ver yani enflasyon, enflasyon. Bugün yüzde yüz yirminin üzeri, yani yüzde yüzün üzerinde.